Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kamp alanıma geldiğim yeri gösteriyorum. Şöyle etrafı sizlerle bu yeşilliği şöyle paylaşmak istedim. Şimdi çadırımızı da şöyle göstereyim. Kurdum. Evet, bu da çadırımız. Kurdum. Bugün farklı bir yerdeyiz. Her zamanki yerimizden farklı bir yerdeyiz arkadaşlar. Şöyle aşağıda güzel bir göl var. Onu da göstereyim. Evet, şuradan gölü de göstereyim hemen. Evet, şöyle etrafı gösteriyorum.
Evet, şimdi güzel bir ateşte bulgur pilavı yapacağım. Biberli, domatesli. Ateşim de yanıyor. Evet, şöyle soğanımızı doğradım. Şöyle yıkamış olduğum biberlerimi de içine şöyle doğruyorum. Evet, bunu şimdi ateşin üstüne biraz koyayım, kavrulsun. Ondan sonra üstüne domatesimizi doğrayalım.
Yağı koydun mu?
Aha, yağını koydum. Ah, elim yanıyordu. Şöyle yapayım biraz. Ateşi şöyle şöyle yapalım da.
Çok harlandı.
Bayağı harlandı. Şöyle domateslerimi de koyayım. Birlikte. Bunlar biraz böyle yumuşasın domateslerimiz de. Bulgur pilavı da acılı falan güzel oluyor burada. Domatesler o kadar harlıydı ki ateş hemen söndü. Yumuşadı yani, baksana.
Evet. Eridiler. Pul biber de koy bol.
Evet, pul biber de koyacağım. Şöyle bulgurlarımızı yıkamıştım. Şöyle yavaş yavaş ekleyeyim. Ah, çok az kaçırdık dışarı, o kadar şey olmuş ki. Hilal'cim bana su getirir misin anneciğim? Evet, şöyle birazcık kavuralım. Tuzunu, biberini de koyalım. Biraz da pul biber atalım.
Al anneciğim, buraya koydum.
Koymadın pul biber.
Tamam, teşekkür. Bayağı koydum, şey biber de acı.
Ha.
Normal biber de acı. Şimdi çabucak pişer. Bir taraftan da şeylerimizi, köftelerimizi de kızartalım. Bugünkü yemeğimiz, menümüzde bulgur pilavı ve yanında köftemiz olsun. Çok az daha su koyacağım.
Kapağını getirsene İlhan tencerenin.
Nerede kaldı?
Masanın üstünde.
Evet, şimdi kapağını da kapatalım. Getir anneciğim.
Evet. Şimdi biraz şöyle ateş altına. Evet, iyice demlenmiş pilavımız. Evet, tadına da baktım. Çok güzel pişmiş. Bunu şimdi indiriyoruz. Sonra tavamızı koyuyoruz. Hemen bir havlumu alıp geliyorum. Evet, şöyle e, tavamıza biraz bayağı bir bol zeytinyağı, ayçiçek yağı koydum. Şöyle benim yapmış olduğum buzluğa her zaman koyduğum mini köftelerim var. Bunlarla sulu köfte yapıyorum. İşte patatesli köfteli yemek yapıyorum ama e, bunları böyle küçük küçük yapınca böyle bol yağda kızarttığınızda da güzel oluyor. Ben de bugün pilavımın yanına getirdim. Şimdi bol yağda böyle kızartıp pilavımın yanında servis edeceğim. Şimdi yağımın kızmasını bekliyorum. Evet, şimdi böyle köftelerimizi, mini köftelerimi şöyle tabağıma alıyorum.
Ne yapayım bilmiyorum. Kes orayı.
Evet, şimdi bidonlarımızı aldık. Su doldurmaya gidiyoruz.
Evet, su doldurmaya gidiyorum.
Burada güzel ya.
Baba oraya kurmamız imkansız. Düz bir yer gerekiyor da.
Su buz gibi.
Yıkanır mı yıkamaz mı?
Evet, şimdi şöyle közde kahvemizi de içelim. İnşallah sapı yanmaz herhalde burada. Çok şu ateş oldu ama şunu şöyle bir çekeyim hemen. Tamam, buradan köz oldukça bu közde kahvenin tadı da tabii ki başka oluyor. Şöyle ağır ağır pişince İnşallah içeceğiz. Evet, şöyle biraz köz takviyesi yapayım şurada. Tamamdır. Böyle çok güzel oldu.
Korkma gel.
Korkma ya.
Yemez olurlar mı? Bak nasıl açlar.
Yemem benim. Aslanlarım benim, korkmayın.
Ay bunlar kardeş galiba.
Hmm. O kadar aç ki hayvanlar. Dernek kuracağım ya.
Evet, ne yapıyoruz Sermir'cim? Evdeki yemeklerimizi çöpe atmıyoruz. Evet, şimdi şöyle size eşimin yapmış olduğu taş ocağını, yani taştan yapmış olduğu yeri gösteriyorum. Burada mangal yapılabilir, burada ekmek yapılabilir, burada kuyu kebabı yapılabilir. Harika. Burada bulunan çevredeki bütün taşları topladı. Üstüne sadece toprağı kazdı ve toprağın üstüne bulduğu taşları yerleştirdi. Ondan sonra da üstünden şöyle göstereyim, bir de baca yaptı. Burada çok güzel harika et yemekleri yapılabilir, her şey yapılabilir. Ellerine sağlık diyorum eşimin. İnşallah buraya gelenler de piknikçiler olsun, kampçılar olsun gelirse inşallah bunu da değerlendirir, yıkmazlar.
Kızım.
İyi, burada da yapabilirsin aşkım.
Ben e, şöyle şimdi yanımda malzemelerim var. Onunla tencerede e, sufle yapacağım. Şöyle hemen malzemelerimi size sayayım. İki tane yumurtamızı kırıyorum. Şöyle hemen çabuk çabuk çırpayım. Tabii evde yaptığımız gibi olur mu bilmiyorum. İlk defa burada tencerede, e, ocak üstünde yerde deneyeceğim. İnşallah güzel olur. İki tane yumurtayı çırptım. Şöyle bir çay bardağı şekerimi de koyuyorum. Bununla beraber de bir çay bardağı şöyle sıvı yağ ve bir çay bardağı da sütümü ekleyip hepsini birlikte karıştıracağım.
Bakalım nasıl olacak. Evet, şöyle bir tane de vanilyamızı koyuyorum. Bir tane de kabartma tozumuz. Hepsini birlikte karıştıracağım. İki yemek kaşığı da kakao. Evet, şimdi iki çay bardağı kadar da unumuzu ekliyorum ve iyice çırpıp kaplarımı yavaş yavaş koyacağım. Evet, şimdi şöyle yavaş yavaş kaplarıma birazcık şöyle biraz koyayım. İnşallah çok güzel olacak, bakalım. Evet, şimdi arasına da şöyle bitter çikolatalım var sütsüz. İkişer tane atalım içine. Şöyle biraz daha üstüne kalanını, bunun kabarma payını da bırakmamız gerekiyor. Şu şekil. Şimdi bunları tencereme götürüyorum. Şu iki tanesini de sen alabilirsin ya, bir tanesini.
Bir tanesi de ben alayım.
Evet, tencerede de suyumuz kaynamış. Şöyle koyuyorum.
Alayım.
Bakalım. Şimdi suyumuz kaynayınca beş altı dakika kapağı açık bu şekil olacak. Sonra üstünü kaynadıktan sonra kapatacağım. Kapağını kapatacağım. Bu şekil açık bırakıyoruz. Evet, şöyle yapmış olduğumuz taş ocağımız altından yanıyor. Üst baca yerine de tenceremizi koyduk. Orada tatlımız olacak. Burada da birazdan şey yapacağız. Kumpir yapacağız.
Evet, şöyle açıyorum. Tatlılarımız olmuş. Hemen şöyle kenara alacağım. Birkaç saniye soğuduktan sonra çıkartacağım. Çünkü şu an çok sıcak. Şöyle kenara alıyorum. Biraz soğuyun soğumasını bekleyeceğim. Yoksa çok sıcak alamayacağım. Evet, sufleleri tenceremizden aldım. Şöyle içini pişmiş mi diye bakıyorum. Evet. Evet, harika olmuş. İçi de pişmiş. Çok da güzel.
Buralardan da çok zor geçiş ya.
Düz yol varken.
Çiçekler ne kadar güzel açmış. Bunlar da sarı papatya değil mi?
Hmm, evet sarı papatyalar.
Emin misiniz ya?
Ay ayağıma bir şey geldi.
Evet, şimdi doğru nereye gidiyoruz? Göle.
Göle.
Gölün oraya gidiyoruz.
Gölete.
Hadi yavaş
Anne ben buradan inemem. Yardım eder
İnersin.
Gel tutayım seni.
misin anneciğim?
Kay gitsin. Yalnız diyorum ama ben de gelir.
Yavaş. Tutayım mı seni?
Dur dur. Yok çok şey kapalı yol.
Bayağı dik oldu.
Önümü göremedim ya.
Neyse ki yol var.
Gel bakalım.
Yerlere dikkat edin.
Tamam, burada artık burası bayağı bir büyüdü.
Artık oldu. Bazı
Kocaman otlar var ya. Önünü göremiyorsun.
Anne senin bir kere benim ayağım bak.
Bizimki gitti. Ay. Bulacak şimdi zaten bizi. Saklanın.
Şu anda saklandık. Bakalım köpeğimiz bizi bulacak mı?
Bakalım bizi bulacak mı?
Aşkım geldi,
<laughs>
<laughs> Geldin mi?
buldu bizi.
Geldin mi sen? Geldin mi sen?
Ya sen nasıl oyunlar yapıyorsun?
Geldin mi sen?
Ya hemen geri geliyor.
Saklansak da bizi buluyor.
<laughs> Korkak.
<laughs> Bakıyor geliyor muyuz diye.
Korkak.
Erikleri görüyor musun anne?
Evet.
Korkak.
Eriklere bakacağız şimdi.
Hadi bakalım. Eriklerimiz olmuş şurada.
Nerede kerik?
Evet arkadaşlar.
Eriklerimiz büyümüş mü?
Ama oraya giremiyorduk. Baban giriyordu Bilal, biliyorsun.
Aha. Geldim eriklerimiz.
Oo kocaman olmuş.
Şuradan bakalım.
Ama bunlar ekşidir ya.
Hep de bu zamana denk geliyoruz ha.
Ama ben oralara giremem. Hem çok örümcek var hayatım oralarda ya. Ne sarılacak ya.
Aynen.
Yok ya, bakacağım tadına.
Şuradan sopa getireyim, bekle. Bekle.
Kırarsın sopayla dalı.
Evet, sopa yok, şey arayı açmak için çok örümcek var.
Buradayız buradayız.
Gerçi çok büyümemişler ki. Şuradakiler büyük sadece. Bu taraftakiler
Ekşi mi acaba?
ekşidir yüzde yüz.
Bence de İsmail, o bu tarz zamanlarda ekşi oluyor.
Bir bakayım.
Köpek de bize bak.
Ha bir tane olmuş.
Girdin mi oraya?
Kırmızılaşmış biraz.
Ya.
Öyle burada da. Bak orada kahverengi var bak.
Evet. Aslında bu sarı bir erik, tatlı bir erik ama daha ee, şey olmadı.
Alı bakayım tadına.
Bana da verir misin anneciğim?
Ah.
Bak.
Aşkım.
Olmuş mu?
Ben yerim.
Yeniliyor yani.
Ya olmuş mu?
Çok ekşi değil, iyi bence.
Kötü mü?
Ekşi değil.
Kızım.
İyiyse toplayalım o zaman.
Hadi gel gidiyoruz.
Şimdi baksana şuna kocaman.
Toplayalım o zaman.
Hadi gel.
Ne oldu? Gel.
Şunu bana. Yakala şunu bana.
Ne yapıyor oraya kadar?
Serinlemek için girdi.
Evet, hava sıcak.
Dur bekleyin de biraz girsin.
Hava çok sıcak ya.
Su da içiyor.
Biraz serinlesin.
O yukarıda bayağı yandı zaten. Baygınlık geçiriyordu.
Evet sıcak su.
Aa, kocaman kurbağa.
Şimdi.
Baksanıza kurbağaya. Kocaman.
Aha. Şöyle çekmişler. Biraz.
Evet, kumpir için bu bir tane patatesimiz hazır. İki tane. Bir tane daha koysak yeterli olur herhalde.
Götür.
Buna da ben getireyim. Evet, kumpirlerimiz, patateslerimiz ateşe girmiş durumda. Bunu da Patateslerimiz çok güzel oldu. Kumpirlerimizi şimdi açacağız. Bakalım şöyle yumuşamış. Oh harika. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Biz şimdi iki günlük kampımızı bitirdik. Şimdi yavaş yavaş toparlanıyoruz. Şöyle göstereyim. Çadırımızı sökmeye başladık. Etrafı da toparlıyoruz. Şöyle toparlanıyoruz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, teşekkürler.